Bu nevler için birer Adem ve birer ev, evvel baba lazımdır. Bundan sonra artık evrimle ilgili. Bu nevler için, bu türler için birer Adem ve birer evvel baba lazımdır. Evrime göre de lazım mıdır? Evet, evrime göre de lazımdır. Ve evrime göre demin söylediğimiz gibi hepsinin aslında evvel babası, evvel Adem'i musavver olan, bilimsel manasıyla hipotetik olan, yani tasavvura dayalı herhangi bir deney gözlem yok, İlk canlıdır. Evrime göre budur. Tartışmasız bir şekilde evrime göre budur. İlk canlı belki ilk canlılar olabilir ama kesinlikle bu böyledir. Dediğimiz gibi Darwin'le günümüz evrimcilerin de bu konuda birbirinden ayrıştıklarını nazara vermiştik. Evet, bu nevler için birer Adem ve birer evvel baba lazımdır. Türler için. Bu evvel babalar